Bu sütün litresi altmış lira. Astımdan kansere kadar birçok hastalığa iyi geldiği iddia edilen eşek sütüne ilgi giderek artıyor. Anne sütüne en yakın süt olduğu bilimsel verilerle belirlenen eşek sütünün alerji, sindirim, kalp ve damar sistemi hastalıklarına iyi geldiği iddia ediliyor.
Bu emmemiş annesini ta.
Kız olması önemli değil mi?
Evet, bizim için kız olması önemli.
Vitamin ve mineral yönünden zengin olan eşek sütünün yaşlandırmayı geciktirici özelliği bulunduğu da öne sürülüyor. Eşek sütünün astım ve bronşit hastalığının tedavisinde çok faydalı olduğu, ayrıca kolon kanserinin tedavisini hızlandırıcı etkisi bulunduğu belirtiliyor. Sütün, sedef ve siroz gibi hastalıkların tedavisi sürecinde de olumlu etkisi olduğu ifade ediliyor.